ağlıyor. Ne yapıyor? Kendine acıyor. Kendine acıyan bir insanın hayatından acı gitmiyor. Dünyasından acı gitmiyor. Bütün bir illüzyonun içerisinde savaşta oluyor, depremde oluyor, selde oluyor, açlarda oluyor, çocuklarda istismara uğruyor, neler oluyor neler. Kendimize acımayı bıraktığımızda bu dünya cennete dönüşecek. İşte bu hastalıktan kendimi kurtarmamız lazım. En çok zorlandığımız nokta bu. Suçluluk duygusu ve kendine acıma duygusu.
Hmm.
İkisinden de kurtulmamız lazım.
Acım, acımaktan sonra e, suçluluk duygusu geliyor. Her şeyde kişi kendini suçluyor.
Çok güçlü.
Depresyonun zaten yüzde yüz diyeceğim ben sebeplerinden biri suçluluk duygusudur. Her şeyde kendini eksik hisseder. İşte anneliğinden şüphe duyar, babası babalığından şüphe duyar. Ona yetemedim, bunu edemedim, bunu yapamadım. Yer e, kilo alıyorum de suçluluk, suçluluğun e, yani sınırsız sebepleri vardır. Ama bunların da her şeyin bir sebebi var.